Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki saat önceki yeni videomu tam iki abone kasmışım. Çok teşekkürler. Bir, bir like bir de dislike almış. Dislike atın hmm, sevmiyorum. Lütfen like atın. Lütfen. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'ta beraber oynayacağız. Eğer burayı davet. Arkadaşlar şimdi ben tek hesaplaşma güvenlik merkezini alayım ve Rico. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey buradan kırk üçü açmak. Bunun için jeton kasmamız lazım. Rico ile jeton <laughs> kasacağız. Bir yandan da kupa kasmış olacağız. Arkadaşlar bu arada Esat'a buradan selamlar izliyorsa. Evet şuradaki arkadaşlar üzgünüm, birazcık internet kasıyor. Ne Edgar. Sal beni sal. Ah. Arkadaşlar üzgünüm. Kötü oynuyor olabilirim ama o tekte yirmi jeton. Çok sıcak bugün arkadaşlar. Siz de Bursa'da yaşıyorsanız hayırlı işler yani, çok sıcak. Bugün hiç de sokağa çıkasım yoktu. Ama arkadaşlarım için çıktım. Değil mi? Mal. Muhammed. Arkadaşlar çok ama çok sıcak. Arkadaşlar YouTube kanalımın ilk ikinci videosu. Lan. Yes. Arkadaşlar çok az canım vardı.
Abi ne oluyor ya? Öldüm evet. Arkadaşlar yanlışlıkla şeyden attı yine. on altı tane şeyimizi alalım. on beş tane şey almamız lazım. Bu on beş taneyi de üç karakteri de. Aa, arkadaşlar üzgünüm. Yanlışlıkla deneme mağarasına girdim. Direkt sıçtık. Arkadaşlar bir de bugün oruçluyum. Çok sıcak. Bir tane kupa kasmam lazım o kadar. Bir tanecik. Ondan sıkıntı olmaz. Çok iyi geliyor arkadaşlar duvarlar ama bir yandan çok soğuk geldiği için çok fazla dokunmuyorum. Ay sen kutu mu kıyıyorsun? Gel lan. Biz delikanlı adam. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar normalde ben YouTuber olmayacaktım. Sırf hayalim vardı. Ben de o hayali gerçekleştirmeye çalıştım. Ve olabildiğimce iyi bir YouTuber olmaya çalışacağım. Kaçtık diyeceğim. Taburonun eline düştük. Ne Brock mu benim elime düştü? Püf, çok iyi. Dört kişi kalsın gaza gidelim. Seni vurmana gerek yoktu. Ben gaza öleceğim zaten. Evet ve yirmi dört tane jeton. Ve ve bir şey çıkmıyor. Benim amacım mega kutuya yaklaşmak işte arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ee, ne yapalım? Çift hesaplaşma şey yapalım. Eğlencesine video çekelim işte. Şöyle. Şöyle time yapacağım. Arkadaşlar eğer inşallah oyun ekranı gözüküyordu şu an. Yansıtıcı yapmıştık Esat'la beraber. Oo, en kral yerde doğduk. Lan bul.
Sen şu ikisini kır, ben. Kim ışınlanacak lan? Bye bye. Olsun, amına koyarım. Arkadaşlar bu arada küfür etmedim. Küfür diye çıkarsa da özür dilerim. Bu küfür değildi diyecekken yanlış. Üzgünüm. Oy. Lan bunlar nasıl dışarıya çıktı? Ha buradan. Benim de beynim error var. dokuz yüküm hadi bakalım. dokuz yüküm ama ben şu bir Edgar var. Şaka lan şık. Gel lan popom popoysa yani. Popom popoysa. Oy oy benim arkadaşım oldu şimdi. on bir öküz. Ama giremiyoruz. Uy. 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 Oğlum bana saldırmayın. Hadi arkadaşlar. yüz kişi birden saldırdı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tam elli bin aboneye ulaştığımızda yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar sonra bir milyon yüzümü göstereceğim ve olacak şey ne mi? Olacak şey bilmiyorum. Az yanlışlıkla. B B B B. Abi çıkma. Oh yes. Oh no diyecektim. Arkadaşlar şimdi ben elmas kapmaca girmeyeceğim de. Ee, arkadaşlar beni benimle beraber kupa kasmak isteyen lütfen gelsin. Bunun ücreti Mega'dan da bir şey çıkmadı. Benim ne para çıktı oraya. Şanslılığımı Allah belasını versin. Arkadaşlar şimdi giriyorum Shelly'yle. Keşke tek hesaplaşma olsaydı. Bir şenlenseydik be. Abi bir de Dynamike geldi takıma. Oh yes. B B B B B. Ya ilk bir ben kaldım, ben de daha çok çalıştım. Arkadaşlar o iyi, bizim Dynamike bayağı iyi oynuyor. Daryl var çalıda şu an.
Bip bip. Abi ya. Neyse arkadaşlar. Burada ben kaydı bitirmek istemiyorum. Arkadaşlar şimdi e, Savaş Topu Final altı bir kere Stu gireceğim. Bakalım güzel mi olacak, kötü mü olacak. Lütfen yorum bekliyorum arkadaşlar. Bu videoyu YouTube'a yükleyince de hiçbir yerini kesmeyeceğim. Doğal. Arkadaşlar ben hiçbir montaj yapmayacağım. Anca gelecekte havada bir yıl, iki yıl sonra. Hiçbir tam bir yerini kesmeyi öğrenirsem bir yerleri keserim videonun ama tabii şey yapamam. Arkadaşlar şimdi ben o, o, oyuna odaklanıyorum. Sizinle konuşmuyorum. Yani o anlamda değil. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ben burada bitirmiyorum tabii. Ama ben burada ölmeden bu pas ver. Atın neyse. Artı sekiz almak için kasıyoruz arkadaşlar. Bazı videolarda kupa kasma taktikleri gelecek. Arkadaşlar size bir tane taktik vereyim bile. Bazenleri işe yaramıyor olabilir. İyi. Bom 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 bom. Aldım onu. Oh, çok az canım, çok az, çok az. Arkadaşlar yetmiş sekiz canımla kurtuldum. Abi şurada o buluyor, ona yakalandı. Abi oh yes. Ems kralsın. Hadi bakayım. Bum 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 bum. otuz bir. Arkadaşlar otuz iki canım kalıyordu hep. Abi. Arkadaşlar. Şşş. Ne yapıyorsun Emze ya? Arkadaşlar şimdi e, arkadaşlar ben burada oynuyorum ama topu uzaklaştırayım. Evet, çok iyi. Adamlar full kalenin önünde durmaya başladı. Hiçbiri ölmüyor neredeyse. Abi ama sen de onu kurtaramadın ya. Em noobsun be bebe. Bum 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 bum. Yaralarımı sar ölmeyeyim. Öldürdüğümü bilmesinler ki onlar. Arkadaşlar Dimurat video attı. Siz o, onu ben çok güzel bir YouTuber atarsın. Evet. Son on bir saniye kala yendi gördüğünüz üzere. üç yüz doksan dokuz kupa sinirim bozuldu. Neyse. Evet. Evet. Kuşatmada görevim vardı ama yapmayacağım.
Arkadaşlar hadi bay bay, ben burada kaydı durduruyorum ama kaydın şeyi yok. Neyse ben buradan çıkayım. Öyle gözükür. Arkadaşlar ben burada kaydı durdur.